Altun Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Endemik Yayınları'nın TYT Paragraf Soru Bankası'nı inceleyeceğiz. Hızlıca her zaman yapmış olduğumuz gibi kitabın boyutlarından başlayacak olursak. Evet, kitabımız genişlik olarak A4'ten geniş ve uzunluk olarak da A4'ten 1,5 parmak kısalığında bir kitap. Devam edecek olursak kitabın içeriğine geçelim ve kitabın sayfa sayısı 288 arkadaşlar. Bunun devamında kitabımızın soru sayısında 935 olduğunu söyleyelim. Kitabımızın yazarı pek çok kitabı da olan Doktor Türkolog hocamız başta olmak üzere ve Endemik'in kitaplarını hazırlayan bir komisyon tarafından hazırlanmış arkadaşlar. Evet, bu şekilde kitabımıza giriş yaptık. Kitabımız 300 gram kuşe kapak ve 70 gram birinci hamur iç sayfa olmak üzere kaliteli bir baskıya sahip olan kitabımız bilimsel, felsefi, tarihi metinleri bir arada ve dengeli bir şekilde barındırıyor. Kitabımızda bu yıl yaklaşık %50'lik bir değişim ve revizasyon yapılmış arkadaşlar. Bu değişimle kitabın %50'si de özellikle sayfa 140 ve sonrasında eklenmiş olan örneğin paragrafta yorum, yanıt paragrafı, diyalog tamamlama, iki paragraf arası ilişki, akışı bozan cümle, ikiye bölme, cümle ekleme, paragraf oluşturma, boşluk tamamlama ve çoklu paragraf soruları ile beraber iyice yeni nesile doyan bir kitap olmuş arkadaşlar.
Vay canına!
Kitabın video çözümüne gelecek olursak sizlere de açıklamalar bölümünde vereceğim linkten veya Play ile App Store'lar üzerinden uygulama olarak da ulaşabilirsiniz. Ayrıca Fernus tabanlı uygulamadaki kare kod okuyucuyla burada görmüş olduğunuz kare kodları okutarak direkt ilgili testin çözümlerine gelebilirsiniz arkadaşlar. Kitabın geliştirilebileceği yerlere gelecek olursak, yani belki kitap daha renkli olsun denilebilirdi arkadaşlar. Ancak bizce hem bir paragraf kitabı oluşu hem de ferahlığı itibariyle bize olması gerektiği gibi geldi. Kitabın sizlerin de her zaman istemiş olduğu silgi testine gelecek olursak arkadaşlar, bakınız örneğin şurayı siliyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi kitap silgiye bana mısın demiyor arkadaşlar. Bu anlamda da kitabın baskı kalitesi önceki yıllara göre oldukça artmış. Kitabın zorluk seviyesine gelecek olursak medium'un bir tık altından large'a kadar uzanan sorular var arkadaşlar. Yani genel manada bizim zorluk metremizdeki turuncu aralık diyebiliriz. Kitabın ayırt edici özellikler bölümüne gelecek olursak kaliteli baskısı, ferahlığı, yapılan büyük güncellemesi ve kitabın yarısından fazlasının ÖSYM'nin yeni tarzı olup öğrencinin de zorlandığı soru tiplerini barındırması ki biliyorsunuz bu tarz sorular kitaplarda genelde pek az bulunur arkadaşlar. Kitabın nasıl kullanılacağı bölümüne gelecek olursak bizce eğer bir paragraf konu anlatımında dinlediyseniz bu kitaba geçerek özellikle de bizim kitapta en beğendiğimiz bölüm olan sayfa 140 sizlere de göstermek istiyorum. Sayfa 140 ve sonrasındaki konumlandırılmış olan ÖSYM'nin yeni tarz sorularıyla kendinizi paragraf adına güzel bir yere getirebilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi bir sütunluk sorular da var arkadaşlar. Diyalog tamamlama soruları. Devam ediyoruz. Paragrafta akışı bozan cümle. Bu soru tarzlarında oldukça zorlanan öğrenci arkadaşlarımız olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Akışı bozan cümle. Evet, devam ediyoruz. Cümle ekleme.
Paragraf oluşturma. Gördüğünüz gibi her soru tipinden oldukça bol şekilde soru eklenmiş, boşluk tamamlama gibi pek çok soru tarzı var arkadaşlar. ÖSYM'nin yeni soru tarzları. Kitabın fiyatına gelecek olursak internette 42 ile 45 lira arasında pek çok internet satış sitesinden güncel bir şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kitabın rozetlerine gelecek olursak bir komisyon rozeti, bir video çözümü, 3 yaşında bir kitap olması ve baskı ve dizgi kalite ödülü diyebiliriz arkadaşlar. Kitabın sizlerin de burada görmüş olduğu üzere cevap anahtarı en arkaya konumlandırılmış bir şekilde bizleri karşılıyor. Bizce paragraf kitaplarında cevap anahtarı da arkada olması gerekir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kitabımızın incelemesi bu şekilde arkadaşlar. Kitapla ilgili fikirlerinizi, inceleme kriterlerimizi, bir sonraki videoda hangi kitabı istediğinizi yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.